Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Çılgın Ekip Ruhu T V en sonunda yamayı çıkardı arkadaşlar. Çok badire atlattık. Oyun silindi. Oyun kayboldu. Sevası bozuldu derken ama çok güzel şeyler yamada olacak. Hepiniz için söyleyebilirim. Şu an sizlere yamamızı tanıtacağım. Hepiniz gördüğünüz gibi ilk önce arkadaşlar artık oyunumuzda mod seçici var. Mod seçicide bir sürü özelliğimiz olacak. Bu bir sürü özelliklerden hepsini sayacağım arkadaşlar. Çoğunu saymaya çalışacağım. İlk önce arkadaşlar giriş menümüz bu şekilde olacak ve sizlere şöyle göstereyim. F C yirmi dört moduna göre bir tasarım oluşturdum. Gördüğünüz gibi konferans ligimiz bu şekilde şeylerimiz olacak arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim sizlere. Oyun içerisinde mod seçicide takımların Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'ın gol müzikleri olacak. Ardından antrenman formaları olacak mod seçici özelliğimizde. dört tane spiker vereceğim. FIFA, Arap ve Hasan Mustan ve Emin Zeykler'in dört adet spiker mevcut olacak. Oyunda aktif etmek istediğiniz zaman bunları yapacaksınız. Alternatif forma seçeneği olacak. Onun dışında yüzüncü yıl forma özellikleri olacak. Formalarını da göstereceğim. Süper Lig'in çoğu oyuncunun yüzü var. Daha sonra full haliyle vereceğim. Yüzlerimiz şu an kimisi eksik. Onları vereceğim arkadaşlar. Şimdi geçelim arkadaşlar. Şöyle ilk önce oyunun içerisindeki takımlarımıza Premier Lig'den başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çoğu oyuncumuzun yüzü var. Olmayan oyuncuları da ekliyorum. Yani çoğunu yaptım. Neredeyse yüzde sekseni Premier Lig'in oyuncularının yüzleri olacak. Çoğu takımın. Süper Lig'de arkadaşlar baştan başlayalım şöyle. Alternatif formalar aktif şu an. Alternatif formaları görüyorsunuz. yüzüncü yıla özel formalar aktif olarak edebilirsiniz mod seçici özelliğinde. Gördüğünüz gibi çoğu oyuncunun yüzü aktif şekilde burada ekli. Olmayanları da ekleyip vereceğim sizlere. Bunları da söyleyeyim. Güncel kadrolarla, güncel yama şekli, her şey hazır olacak arkadaşlar. Serie A'dayız. Serie A takımları yeni sezonda. Serie A'nın yüzü yapılacak arkadaşlar. Tüm oyuncuların neredeyse yüzleri olmuş olacak. Bu ekstra ligimiz arkadaşlar. Bir tane forma Bu şekilde arkadaşlar. La Liga. La Liga'nın da oyuncuların yüzlerini çizdim. Eklemesi var arkadaşlar. Ekleyip sizlere vereceğim bunları da. Ayrıca scoreboard mod seçicim özelliğim var. Onunla beraber yirmi beş tane scoreboard vereceğim yeni sezona ait. Sizlere yeni sezonda sunacağım Yamada iki bin üç, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört sezonuna ait mevcut yamamız arkadaşlar. Fransa Ligi yüzlerinin kimisini çizdim arkadaşlar. Oyuna eklemesi kaldı. Onları da ekleyip vereceğim. Trendyol birinci Lig arkadaşlar. Yüzleri olmayan, eksik olan oyuncuların yüzleri tamamlanacak. Süper Lig ve burada gri olarak gözüken oyuncular da dediğim gibi T F F ikinci Lig mevcut olacak. Formaları en yakın zamanda çizip vereceğim. Çünkü formaların çoğu çıkmadı. O yüzden gördüğünüz gibi arkadaşlar çizdiğim formalar da var. Yeni sezona ait tüm her şeyi ekledim oyunda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi ana menümüzde şöyle grafiklerimiz olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Şampiyonlar Ligi'nde bu şekilde bizi karşılayacak. Konferans Ligi bizi böyle karşılıyor. Daha sonra futbolda Football Life, yani kariyer ana lig modu, kupa bizi böyle karşılayacak arkadaşlar. Bizleri bu şekilde karşılıyor. Şimdi arkadaşlar yüzlerimize geçelim. Oyuncu yüzlerimize. Premier Lig neredeyse çoğu oyuncunun yüzü mevcut arkadaşlar. Gabriel Jesus mesela özellikle Rosadar gibi. Özellikle Fofana'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Jackson, Caicedo, Sar, Diaz'ı göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Liverpool'da Umbridge, McAllister, Sabitzer, Endo gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Burada da Nunes, Kovacevic gibi, Kalvin Phillips gibi, Haaland özellikle arkadaşlar. United yeni yıldızı, yeni yıldızı Onana. Burada Altay'ı gösterelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Luton Town'dan Szymanski kaleci mesela arkadaşlar. Finn Kurul gibi. Okonga gibi isimler. Yani çoğu oyuncunun yüzü var Premier Lig'de arkadaşlar. Diğerlerini göstermeme gerek yok. Doris, Kalse. Süper Lig'e geçtiğimizde arkadaşlar bu şekilde. Dorukhan gibi, Papiss Cisse, Rodriguez, Ndiaye falan, Yusuf Basra gibi, Stambouli gibi, Abdurrahim Dursun, Akintola arkadaşlar, Muhammediyev, Gavrilo, Nani, Zeneli arkadaşlar, Balotelli, Tayfun'u göstereyim sizlere. Çoğu oyuncunun yüzü mevcut arkadaşlar Süper Lig'de. Jansen, Duhaney arkadaşlar. Sonra burada Rebzes, Imbula, Sambis, Alpar'da mesela arkadaşlar yaptığım oyuncuların yüzlerini ekledim hep. Yani eklemediğim oyuncuları da ekleyeceğim. Rocco gibi arkadaşlar. Çoğu oyuncunun yüzü var Süper Lig'de. Eşkan, B H D, Morutan mesela arkadaşlar. Rodriguez. Daha sonra buradan Chivesia gibi, Kitsio, Hanusek, Riyad Bayç'ın yüzü var arkadaşlar. O da eklenmiş şekilde olacak. Onu söyleyeyim sizlere. Çizdim. Oyunu eklemedim sadece. İlker Karakaş görüyorsunuz arkadaşlar. Mirzah var. Mirzan. Ito. Ekrem mesela. Çizip eklediğim oyuncular Max Gradel özellikle arkadaşlar. Maxim Morayas gibi arkadaşlar burada. Mert Günok. Burada Bahtiyar Zaynadinov görüyorsunuz arkadaşlar. Yani İhsan Abubakar, Eric Beale mesela, Onana, Rashica özellikle, Chamberlain, Ante Rebic, Amartey gibi arkadaşlar. Livakovic Fenerbahçe'de. Gördüğünüz gibi kaleci formasını da gördünüz arkadaşlar. Yani çizdim bunları hep. Mert Müldür. Mesela Edin Dzeko arkadaşlar. Dusan Tadic. Sebastian Szymanski. Sonra Becao. Djiku. Bertu. Fred. Ryan Kent. Cengiz Ünder. Umut Nayir. Galatasaray'da arkadaşlar Davinson Sanchez, Güven, Eyüp Aydın'ı ekleyeceğim arkadaşlar. Ndombele, Torreira'yı görüyorsunuz. Icardi, Bakambu, Wilfried Zaha, Hakim Ziyech, Kerem Demirbay, Sasaboy, Mertens, sarı saçlarıyla, Tete, Oliveira, Hamza'yı falan görüyorsunuz arkadaşlar. Angelino, Leite, Bahadır, Bünyamin, Adam Buksa mesela arkadaşlar çizdim. Hasan Balango'nun yüzü var. Jeneskel, Naldo, Glasniaks, Leni Milisovic gibi. Sivasspor'da Kuvvet arkadaşlar. Harisis, Brov, Clinton N G, Alaaddin arkadaşlar. Erhan Şentürk mesela. Gedson, Burak Kapacak, Gerson Rodriguez, Koita, Panguras arkadaşlar. Rain Menaş gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar da var. Joao Fernandez, Arif Boşluğu yapacağım arkadaşlar yüzüne. Enis Bardi, Onuachu, Trezeguet, Fontas, Orsic arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sefa, Tekliç, Göktan'ı görüyorsunuz yüzü var. Nicolas Pepe, Berat Özdemir, Benkovic, Kubrelas. Ben Baniye'yi çizdim arkadaşlar, eklemedim. Eren Elmalı. Yüzleri olacak arkadaşlar hepsinin. Mehmet Aydın'ı göstermedim arkadaşlar, onu da göstereyim. Mehmet Aydın, Batiste Mendy gibi. Samsunspor'da Szymański kaleci, Oliver Nacho, Dimata arkadaşlar, Ercan Karayı, Fofana, Van Dondra gelen, Taylan Antalyalı, Şalender çizildi arkadaşlar, oyuna koyacağım. Tight var mesela, Muhammed Gümüşkaya, Holes, Stark var oyunda. Ekledim hepsini. Bolay'ı çizdim arkadaşlar, ekleyeceğim. Nuna Marcus, Nano mesela arkadaşlar ekledim oyuna yüzünü. Marlos Moreno, Clavio mesela. Cicaldau. Dövmeli halini çizeceğim arkadaşlar. Dövmesizi koydum şu an. Ahmet Oğuz arkadaşlar mesela. Sonra Nelson Oliveira. Enzonzi'yi yapacağım arkadaşlar yüzünü. Soko Çilikalashi. Gökhan Töre gibi. Guantias. Burada Hajradinovic arkadaşlar. Ben Kuans. İran Gomis. Da Costa mesela. Samuel Bastian. Mamadou Fall arkadaşlar.
Duhan mesela. Duhan'ın yüzünü çizdim. Claudio Winczek arkadaşlar. Nagyon'da oyuna eklenecek arkadaşlar yüzü. Hatay Spor. Erce kardeşler. Bulhan mesela arkadaşlar burada. Matondo. Delava Şiru. Armin Hadzic yüzünü çizdim arkadaşlar, oyuna ekleyeceğim. Abdülyahan Rivas yüzü çizildi. Oyuna eklenecek. Gelson Fernandez arkadaşlar yüzünü çizdim. Sonra Ömer Faruk Beyaz, Lamkel Z, Bekaş, Kilma mesela. Oğuzhan Batur'u çizdim. Görkem Sağlam'ı çizdim. Dejima, Dadaşov arkadaşlar, bir türlü Dadaşov'un yüzünü oyuna ekleyemedim. Sürekli farklı yüz şeyi yapıyor, ekliyor oyun. O yüzden bir farklı bir Dadaşov oluşturup Dadaşov'u öyle yapacağım. Dadaşov'u çok beğeniyorum çünkü Hatay Spor'u. Erdem Can Polat. Burada Ahmet Hasan'ı görebiliriz arkadaşlar. Halil Akpınar, Lusamba, Yabi, İbrahim Akdağ çizdim, yüzünü eklemedim arkadaşlar. Wellington mesela. Osman'ı ekledik. M K Z, Turhan mesela. Burak Öğür arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kapel, Alparslan Öztürk, Saguera, Miço, Emre Çekici, Serkan Hasan gibi. Vukovic'in yüzünü çizdim arkadaşlar, oyuna ekleyeceğim. Volkan Babacan, Pok oyuna ekledim yüzünü arkadaşlar. Piatek, Emanuel Deniz, Pelkas, Abit, Onur Ergün gibi, Osman Eba, Dubois, Patrick Şiş, Philip Kenny'nin yüzünü çizdim arkadaşlar, oyuna ekleyeceğim. Figueiredo özellikle. Aleksic bu şekilde. Bilal Beyazıt arkadaşlar. Kartal Yılmaz, Klavasios, Cardozo, Orate, Carlos Mane, Stefan Bahoken, Ramazan Civelek, Mehmet Yan, Abdülkadir Taş'tan, Gökhan Sazdağ, Ali Karimi, Baran Gezek, bunların hepsi yüzleri olacak. Can Vier'i göstereyim arkadaşlar. Hasan Ali Kaldırım, Necdet Hüseyini, Oliver Kemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Lucas Lima, Sisto arkadaşlar yüzü olan Augusto yüzünü eklemeyi unutmuşuz, onun yüzü eklenecek. Yusuf Cordoba'nın yüzü var arkadaşlar. Da Silva'nın yüzü var. Efecan, Ertuğrul, Rayfer, Balkovic, Carlos Eduardo, Aliti'nin yüzünü çizmeyeceğim arkadaşlar. Duatir, Derişka, Drasevic, Feghouli, Şukurov, Serdar Dursun özellikle. Nikolas'ın yüzünü çizeceğim arkadaşlar. Dari, Kerem Atakan Keskin, Çeçerini, Nazım Sangare, Stor mesela, Lasanga, Güven Yalçın, Eserik bu şekilde arkadaşlar. Gökhan, Sinan Osmanoğlu, Anıl Yaşar'ı görüyorsunuz. Oyunun yüzü eklendi arkadaşlar. Hoyer yüzü eklendi. Azbuike, Faye'nin yüzü var. Varsenevic'in var. Emirhan Topçu'nun yüzü var arkadaşlar. Ekledim hepsini. Yüzleri olmayan oyuncuları en kısa sürede yüzleri çizilip verilecek arkadaşlar. Olovoy'un yüzünü çizmiştim arkadaşlar. Onu ekleyeceğim oyuna. Eray Korkmaz. John Shelvey, Arif, Zekeri, Oçia, Alikov, Maçiyanski, Niyançev gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuncuların yüzleri var. Burada yeni sezon kadroları, takımların hepsini göstereyim şöyle. Yeni sezona ait kadrolar bu şekilde. Mesela özellikle buradan Barcelona'dan şöyle göstereyim. İlkay'ı göstereyim arkadaşlar. İlkay Gündoğan gördüğünüz gibi. Torres, Javi gibi. Real Madrid'de arkadaşlar bizim gözde çocuğumuz Arda Güler. Lunin mesela. Vasquez, Kepa, Arda Güler gördüğünüz gibi arkadaşlar olacak. Bu şekilde. Trendyol birinci lig zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sakaryaspor. İkinci ligde böyle.
Her şeyi gösterdiğiniz gibi arkadaşlar maça geçeceğim şimdi. Şöyle bir konferans ligini de göstereyim arkadaşlar. Konferans ligi takımlarını. Yeni sezonda Klavaski arkadaşlar. Spartak Prag, Lugano, Çukriç, Mostar, Kulüp Brugge, Nordsjælland, P A O K, Abren, Astana, Helsinki, Bratislava, Partizan, Olimpik Ljubljana, Fenerbahçe'yi görüyorsunuz. Osasuna, Varşova, A Z Alkmaar, Partizan, Zagreb, Balkani, Kiev, Aston Villa, Eintracht Frankfurt, Beşiktaş, Midtjylland, Lille, Yukatel Adana Demirspor, Gent, Bodø Glimt, Ferencvaros, Zorya Lugansk, Republic, Ludogorets, Zagreb Vilnius, Fiorentina, Twente ve Maccabi Tel Aviv arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde takımları olacak oyunda. Şimdi arkadaşlar sizlere bir maç göstereceğim. Hemen örnek şu şekilde girelim. Stadyumlarımızı göstereyim. Şükrü Saracoğlu, Rams Park Stadyumu arkadaşlar. Atatürk Olimpiyat, Kalyon, Tüpraş Arena. Bu şekilde arkadaşlar Türkiye stadyumlarına göz atarsak Kayseri Kadir Has, Recep Er Tayyip Erdoğan, Başakşehir'in stadyumu arkadaşlar. Eryaman Stadyumu, Yeni Adana Stadyumu, Çaykur Rize Stadyumu. Süper Lig'de sadece üç takımın stadyumu yok arkadaşlar. Göztepe, Konya, Alanya, Yeni Malatya, Yeni dört Eylül Stadyumu Sivas'ta, Papara Park Trabzon. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde Old Trafford gibi stadyumlar ve mod seçici özelliğinde getireceğim arkadaşlar daha fazla stadyumlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Türkiye bu şekil toplarımız mevcut. Bütün toplar burada mevcut arkadaşlar. Tüm ligleri Suudi Arabistan'dan tutun konferans ligine kadar topumuz var arkadaşlar. Her şeyi ekledim oyuna. Çizdiğim toplar ve basketbol topu dahi var arkadaşlar. O derece. Bu şekilde arkadaşlar bizi karşılıyor. İlk önce şuradan başlangıç şeklinde. Arkadaşlar ee, başlangıç şeklinde oynuyorum çünkü gol atıp gol müziğini göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi Stamford Bridge seçildi otomatik.
Edin Dzeko, Sebastian Szymański başladı. Skorboardları da gösterecektim arkadaşlar sizlere ama yirmi beş adet skorboardumuz var. Bu skorboardları Fabrice direkten döndü. dört tane gol müziği verdim arkadaşlar Fenerbahçe adına. Galatasaray adına iki tane. Icardi ve normal Galatasaray. Eğer Galatasaray'da da fazla olursa ekleyeceğim oyuna. Oyunda gerçekçi modumuz var. Gerçekçi oyun modu var arkadaşlar. Bu yüzden takımlar yani öyle başlangıç dahi olsa ya da amatörde oynasanız dahi mücadele edip sağa sola birbirine pas atarken abuk subuk oynamıyorlar yani. Gerçekçi modda. Daha gerçekçi oynayışlar, baskılar falan. Şu an başlangıç oyunu oynadığım için ben bu şekilde baskıyı göstermiyorum sizlere. Sebastian Szymański gol attık. Şimdi gol müziği gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi H D çimler arkadaşlar mevcut oyunumuzda. Yeni sezon forması gördüğünüz Fenerbahçe'nin yeni yıla özel yaptığı forma. Şu an ben hızlandırıcı moduyla açtığım için oyun birazcık hızlı akıyor gibi görebilirsiniz arkadaşlar. Böyle var odası şeylerimiz var. Bütün ligler için yaptığım var odaları arkadaşlar. Bu şekilde gol müziğimizi de çaldı. Bu kadar arkadaşlar. Diğerlerini de sonra şey yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kanalımız hayırlı olsun.